Merhaba arkadaşlar. Para konusundaki blokajları kaldıran bu enerji, Pleiades'ten katana ışık varlıklarından alınmıştır. Altının kalbi inisiyasyonundan sonra bu güç sistemi kuvvetli bir manyetik etki yaratmış ve paranın gücüne açılan bir enerji köprüsü olarak çalışmaya başlamıştır. Enerji düzenli aktivasyonla para, değerli şeyler ve refah sağlamaktadır. Bu enerji taç çakradan kalbe akar. Herhangi bir anda onunla iletişim kurabilir ve meditasyonda derin düşüncelere dalabilirsiniz. Tüm evren ve paralel evrenlerde birleşen her şey gibi bu enerjinin sonuçları da derhal gelir. Arzunuzu kesin, açık ve kararlı bir biçimde belirleyin. Altın enerjisinin üzerinize yağdığını, sizi yıkadığını hayal edin. Bu esnada arzu ettiklerinizi gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Kalbiniz, altının kalbi enerjisi ve beyaz altın ışık halinde manyetik enerji atımları tarafından harekete geçirilecektir. Altının kalbi bir şeyi istediğinizde ve hayal ettiğinizde yarattığınız paralel gerçekliklere enerjetik, manyetik bir köprüdür. Bu hayaller ve arzular onları dikkatsizce bir kenara bırakmadığınız ve gerçekleşmelerine inandığınız sürece bir başka gerçeklikte kalmayacak bu enerji ile size geri döneceklerdir.